Vay be, bu yeni meydan okuma. Aynı renkte meydan okuma evleri. İşte kızlar. Her birinin kendi taşı var. Elmas, yakut veya zümrüt. Evleri süslemeye başlayalım. Yeşil keçeli kaleme ihtiyacım var. Hadi evi boyayalım. Hazır. Vay canına, fena değil. Bende başka bir fikir var. Yapıştırıcıya ihtiyacım var. Eve birkaç damla damlatıyoruz. Mükemmel. Tutkal çıkarılabilir. Şimdi ise yakutu alıyoruz. Evet, harika görünüyor. Yakutları eve yapıştıracağız. İşte böyle. Şimdi evin her yerinde yakut kalpler var. Ben de sabun köpüğü alacağım. Bu çok güzel. Biraz elmas ekleyeceğim. Şimdi birkaç elmas baloncuk üfleyeceğim. Onlarla tüm evi boyayacağım. Aa, evet, çok güzel görünüyor. Ay, neler oluyor? Şimdi yer altına mı düşeceğim? Bu bir deprem mi? Hey, çim nereye uçuyor? Sadece buna ihtiyacım var. Evime çok yakışacak. Şimdi fırtına bulutlarını büyüleyeceğiz. Yağmurla sulamamız gerekiyor. Çok iyi görünüyor. Şimdi çatında güzel çiçekler var. Güzel çıktı. Bilmem, benim daha iyi bir fikrim var. Benim tokmağa ihtiyacım var. Hayır, bu çok küçük. Daha büyük bir tokmağa ihtiyacım var. Harika işte. Hadi onu vuralım. Vay be, ne kadar güçlü. Düşüyorum. Ay, aslında acıttı. Çabucak ne olduğuna bakmak istiyorum. İnanılmaz bir şey. Çatım parlak konfeti içinde. Bayıldım. Ah, ben de toz içindeyim senin yüzünden. Tamam, neyse, ben ne yapsam? <laughs> Ha, buldum. Palyaçoya ihtiyacım var, selam. Senden birkaç parlak balon alayım mı? Tabii ki ama önce öde. Al yakutları, balonları ver. İşte. Oh hayır, uçuyorum. O kadar çok balon olduğum için yanlış yaptım. Hemencik yakuta ihtiyacım var. Balonu patlatalım. Bir tane daha ve bir tane daha. Evet. Aa, düşmeye başlıyorum. Harika. İndim. Hmm. Aa, sanırım bir fikrim var. Balonları yapıştıracağım çatıya. Süper oldu bence. Ben çok güzelim. Makyajım mükemmel. Ah, ne oldu? Aynam. Kelly, senin yüzünden aynam kırıldı. Sen ne yaptın? Defol. Tamam, bir fikrim var. Tüm parçaları atıyoruz ve şimdi elimde büyük bir elmas var. Ne kadar güzel.
Ben de evimi avokado şeklinde bir dekorasyonla süsleyeceğim. Baksanıza çok tatlı bence. Kapıyı asalım. Ah, benim bir fikrim var. Kapımda bir ateş deseni yapacağım. Havalı görünüyor. Artık içindeki evleri dekore edebiliriz. Bu daha eğlenceli olacak. Vay canına, Chloe'nin evi çok güzel görünüyor. Elmaslardan yapılmış güzel detaylar ekstra parlaklık katar. Ve Kelly'nin evi çok romantik görünüyor. Çok fazla kalp var. Sheila'nın evi gerçek bir ormana benziyor. Taze ve sakin. Hmm, içi çok boş. Önce yerden başlayacağım. Burada mantarlı bir çim olacak. Harika. Başka ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Kurdeleyi alıyoruz. Ve duvarlara yeşil konfeti yapacağım. Harika. Burada ise neon tabela olacak. Ve burada zümrüt masa. Daha fazla ışığa ihtiyacım var bence. Hmm. Hayır, bu değil, bu da değil. Mükemmel bir renk. Zümrüt lamba. Harika görünecek. Şimdi etrafında zümrütler olacak. Çok güzel. Acaba Chloe ne yapıyor? Aa, benim de bir fikrim var. Bir kutu gümüş boya alacağım ve zemini boyayacağım. Ne kadar güzel parlıyor baksanıza. Sonra sandalyeye ihtiyacım var. Harika. Pencereye de parıldayan perdeler asacağız. Evet, çok daha tatlı oldu burası ama durmayacağım. Burada bir masa olmalı. Elma şeklinde. Duvara ise harika resimler asacağız. Tabii ki bu benim, benim fotoğraflarım. Evet, gerçek güzellik. Ayrıca en sevdiğim şekerlerin bulunduğu bir kaseyi elmas şeklinde koyacağız. Ne kadar da lezzetliler, parmaklarını yersin. Duvara birkaç süs takabilirim. Sihirle yapacağım. Evet, şimdi odam hazır. Tam istediğim gibi görünüyor. Devam edelim. Peki ben ne yapsam? Tabii ya, öncelikle zemini lavla büyüleyeceğim. Süper görünüyor. Şimdi su topunu çıkaracağım. Ama içine yakutlar koyacağım.
Harika. Şimdi duvara yakutları vuruyoruz. Yakutlardan kalp oldu. Çok güzel. Şimdi ise tam ortasına yakutlardan resim asacağım. Bu arada bu benim portrem. Duvarları yakut öpücüklerle süsleyeceğiz. Çok havalı görünüyor. Yumuşak bir sandalyeye oturacağım. Ve bir masaya ihtiyacım var. Üzerine bir neon ışık koyacağız. Ve ayrıca soğuk içeceklerle dolu bir buzdolabı. Evet, kolaya bayılıyorum. Hmm, nefis. Çok güzel odam oldu. Bayıldım. Kızlar merhaba. Merhaba. Ay çok sıcak burası. Aa, bir fikrim var. Güzel bir bahçe yapmam gerekiyor. Burada bir göl olacak. Ah ne kadar da serin su. Şimdi ise sıcak değil. Hemencik tazelenebilirim. Ben de paketimi bekliyorum. Ha işte kurye. Aa, ne kadar ağır bir kutu, durun. Yardım edin, bu kutuyu tutun. Oluyor mu? Evet. Her şeyi kendiniz yapabilir misiniz? Ee, yapabilirim tabii ama ücret karşılığında. Tamam, bu kadar yeterli olmalı. Bunlar yakut mu, gerçek mi? Bakalım paketinizde neler var? Burada plaj şemsiyesi var. Ve buraya koyalım. Ne dersiniz? Her şey mükemmel, teşekkürler. Pardon, bana da yardım eder misiniz? Oo, benim işlerim var. Ama lütfen, çok istiyorum. Tamam öyle olsun ama para ödeyin. Vay be, bu ne, gerçek elmas mı? Havalı. Şimdi işinizi bitireceğim. Salıncağı taktık. Hazır. Buyurun. Çok teşekkür ederim, gidebilirsiniz. Şimdi biraz ilginç şeyler yapacağız. Yumuşak bir yastık yapacağım. Mükemmel oldu. Şimdi kokteylimi alalım ve dinlenebilirim. Hmm, çok güzel. Kızlar çok iyi iş çıkardık. Evlerimiz harika. Aynen öyle. Ben de. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.